Hak etti bu millet. Bedelini de ödeyecek.
Tasarruf var mı? Saraya tasarruf var mı?
Adam emekli olmuş, 60 yaşa girmiş, bir ev alamamış. Ben 10 bin kira veriyorum, ben nasıl geçiniyorum? Bu yaşına kadar ne yapmış?
Enflasyon asgari ücretten 3184 lira götürmüş durumda. Dün ekonomi yönetimi asgari ücretle ilgili bir ek zam olmayacağını açıkladı. Vatandaş bununla ilgili ne düşünüyor? Sokakta sorduk, cevaplar gelsin, beraber izleyelim.
Şu anda ekonomi zaten kötü. Yani Survivor'ı tam anlamıyla biz kendimiz yaşıyoruz zaten burada. Yani ülkede. Normal şartlarda bir refah payı olması lazım. Refah payı da yok. Bu sebepten dolayı da yani insanlar da aç yani açıkçası. Yani nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyoruz yani. Yani önümüzü göremiyoruz.
Her ay ay sonu gelmiyor <laughs> gibi düşünün. Bizim için geçerli olmaz, başkası için geçerli olur ama bu millet için ortada olan bir sonuç.
Yani şu anda Kiralara da aşırı bir zam geldi.
herkes için hayırlısı olsun.
Yani şu an ev almak, araba almak hayal oldu yani herkes için. Yani bizim çocuğumuz da var. Yani çocuğumuza nasıl bir gelecek bırakacağız onu hiç düşünemiyorum bile.
Asgari ücrete zamın gelmesi zaten beklemediğimiz bir şeydi. Çünkü ne iktidardakiler şey söylemişti hatırladığımızda. Ya ara zam yapılmayacak, tek zam yapılacak denmişti. Ben hani zam beklemiyorum ama hani zam yapılırsa da enflasyon artmaya devam edebilir.
Geçinmek çok zor asgari ücretle şu an, nasıl olacak hiçbir fikrim yok.
Geçinemeyecekler. Maalesef ki zor şu anda bu şartlarda. İyi olacağını düşünmüyoruz. <laughs> İyi olacak.
Vallahi emekli ölmüş ağlayanı yok, bu kadar. Onlara Cenab-ı Allah yardımcısı olsun.
Arkadaşımız mesela 10 bin lirayla geçinmeye çalışıyor. Birlikte yaşıyoruz. Onun maaşı benim maaşım. Gene de bir tatil yapamıyoruz. Yazık, sadece yazık.
Yani 16 milyonun 16 milyonun 10 milyonu aç. Bunu herkes biliyor. Bunun yani en az şu anda açlık sınırı 4 kişilik bir aile 50-60 bin lira olması lazım. Çok affedersiniz, bunu siz de biliyorsunuz, takip ediyorsunuz medyada. Yani ne diyeyim ki? Olması lazım. Asgari ücretin altında vermeleri yanlış bir şey şu an. Bunu ne yapacak? Şimdi asgari ücret de bir yıllığa çevrildi. Emekliler de biliyorsun alacağı taş çatlasa 2500, 3000 olmaz. Bundan ne yapılır? Çok af buyur. İki emekli kirada oturuyor. 15 bin lira kira verse ne yaptı? 5 bin lira mı kaldı? Nereye harcasın bunu? Elektrik, doğalgaz, su, telefon, ıvır zıvır. Hiç mi yemesin, hiç mi içmesin? Ne oldu? Tatil köyleri açıldı. Sen git Allah'ını seversen <laughs> yer bulama. Kim biliyor musun? Rezerv dolu der, ay atar, Aralık, Kasım bu gibi günlere gün atar. Sen de gidemeyeceğine göre zaten mi gitmişsin? Orada yer bulamamışsın, geri gelmek ne yapar? 10 bin lira. Ya buradan Ankara'ya gidiyorsun Allah'ını seven 5 bin liraya bir kişi ya.
Valla ben emekliyim de emeklilerin hepsi Cumhurbaşkanı maaşını konuşuyor, 150 bin lira. Emekli Bizim sendika başkanı vardır. Emeklilerin aylığı 25 milyon. Tam 25 bin işçinin maaşını alıyor. Bunu hiç diyen yok emekliler. Kendi genel başkanı 25 milyon alıyor ya. Devlete zaten 150 milyon konuşuyor. Adam emekli olmuş, 60 yaşa girmiş, bir ev alamamış. Ben 10 bin kira veriyorum, ben nasıl geçiniyorum? Bu yaşına kadar ne yapmış? Emekli olunca kadar. Ben 70 yaşımda daha çalışıyorum, inşaatta çalışıyorum bak. Para gelecek, para bekliyor. Bu yaşa kadar yapmış, bir ev alamamışlar. Devlette her şey devletten bekliyor, her şey devletten. Emekli olunca kadar alsaydı bir ev, herkes böyle, herkes devlet, devlet versin, devlet. Yatalım devlet versin, yatalım. Ben 17 tane ülke gezdim. Böyle bir gezen millet yok. Böyle bir zengin de yok, böyle bir 50 tane yiyecek de yok bu lokantada. 3 kapıya yiyecek var. Avrupa'sında biliyorum, Asya'sında, Avrupa'sında. Konuşuyor, konuşuyor millet. Her şey bedava. Devletten gelsin, devletten gelsin. Çalışma yok. Gençler yaşıyor öyle. Neymiş? Üniversite olmuş. Ben Rusya'da çalışıyorum. Hepsi üniversite mezundu. Yeminle kazma kürek çalışıyorlardı. Hiç üniversite mezunu demiyordun. Biz de üniversite okudum ya. Üniversite okudum boş gezersin. Ben 75 bin oldum, 70 yaşındayım. Kalıp çakıyorum. O da çaksa ya 20 yaşında. Ona geldim yok. Efendim ben emekli oldum, 10 binden nasıl geçiniyorum? Emekli olunca kadar bir ev almazsan, bir araba almazsan ne yaptın? Her şey devletten, devletten.
Kime tasarruf dediler? Emekçiye, çalışana, işçiye. Ve tasarruf var mı? Saraya tasarruf var mı? Meclise tasarruf var mı? Milletvekiline tasarruf var mı? Bakanlara tasarruf var mı? Millet kime? Ya milleti açlığa mahkum ediyor. Kırmızı kartı gösterecek, bunda da daha büyük kırmızı kart gösterecek bu halk onlara.
Bizim köyde AKP %85 oy aldı diye davul zurna düğün yaptılar. Şimdi görsünler herekeleri. Hak etti bu millet. Bedelini de ödeyecek.